Her gün bir şehirde bugün Pekin şehrindeyiz. Burası Çin'de bulunuyor. Pekin'de kişi başına düşen ortalama saatlik kazanç yaklaşık on dört Amerikan doları. Şehrin nüfusu yaklaşık on sekiz milyon. Türkiye'den gitmek için Çin vizesi gerekiyor. Suç oranı düşük. Ortalama bir artı bir evin satın alma fiyatı yaklaşık yüz seksen bin Amerikan doları. İstanbul'dan uçak bileti fiyatı yaklaşık yedi bin Türk lirası. Türkiye'ye uzaklığı yedi bin sekiz yüz kilometre. En ünlü gezilecek yeri Zehirli Yasaklı Şehir, Çin Seddi ve Tiananmen Meydanı. Bence tarih, kültür ve Çin'in büyüleyici atmosferini deneyimlemek isteyenler için kesinlikle gidilir. Puan kırdığım noktalar ise trafik yoğunluğu, hava kirliliği ve dil bariyerinin zaman zaman zorluk yaratabilmesi. Bu şehre on üzerinden yedi veriyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.